Yeni bir videoyla hepinize selamlar dostlar. Bugün kanalımda ilk defa yayınlayacağım Sizden Gelenler serisinin ilk videosunu paylaşıyorum. Biliyorsunuz YouTube kanalımın e, topluluk sekmesi bölümünde size bir duyuruda bulunmuştum. WeTransfer üzerinden bana videolarınızı mail adresime gönderebilirsiniz demiştim. Sağ olsun öğrencilerim ve diğer arkadaşlarımız beni yalnız bırakmadılar. Oldukça çok video geldi. Bugün yaklaşık on bir on iki kişiye yer verdim bu videoda. Diğer arkadaşlarımızın videosunu da bundan sonraki sizden gelenler videosunda paylaşacağım. Bu seri bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı artık nereye giderse bu şekilde devam edecek. Şimdi videolara geçebiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, ilk olarak Arif arkadaşımızla başlıyoruz. Arif klasik gitar e, repertuarından Bulerías parçasını çalıyor şu anda. E, tekniği gayet güzel, sağ eli ve sol eli. Ama e, şu baş parmağı biraz e, çıkmış buradan. Bunu indirirsen Arif sevinirim. Arif yine durduruyorum. Şu avucumuzun içi e, gitar sapına e, temas etmeyecek. Avucumuzun içi boş olacak arkadaşlar. E, yani Arif, avucunun içi boş olması gerekiyor. Buna biraz dikkat edersen sevinirim. Şu an klavyeye temas ediyor biraz. Güzel. Evet, gayet güzel. Ben çok beğendim. Parçanın ortasında ve son kısmında biraz e, takılma oldu. O da heyecandan olsa gerek. Gayet güzel. Evet, şimdi diğer arkadaşımıza geçelim. Evet, Barış Yiğit. Evet, şu an söylemeden bir parça çalıyor arkadaşımız. Ama akor geçişlerinde biraz böyle gecikmeler oluyor. Barış, bunları biraz daha dikkat etmen gerek, üstüne düşmen gerek. Akor geçişlerin yavaş biraz.
Böyle çok hafif metronom sorunu var. Yani tempo sıkıntısı var. Bunu da e, biraz daha çalışarak halledebilirsin. Barış, sanki böyle uzun zamandır e, gitara ara vermiş gibi çalıyorsun. Herhalde ara verdin, o yüzden bu şekilde. Evet, gayet güzel. Çok beğendim. E, başarılarının devamını diliyorum. Diğer arkadaşımıza geçelim. Berkay Coşkun. Evet, Berkay arkadaşımız da klasik gitar repertuarından Lagrima mıydı? Lagrima ya da Adelita olması lazım. Ama yüksek ihtimalle Lagrima diye hatırlıyorum. Lagrima parçasını çalıyor. Ee, birkaç bas telde yanlış bastı. P parmağını yanlış kullandı yani. Gayet güzel gidiyor. Gayet güzel. Evet, sıradaki arkadaşımıza geçiyoruz. Berkay Kan.
Yalnız kalamıyorum, kendime katlanamıyorum. İçimde benden çok fazla var, hangisiyim bilmiyorum.
Evet, e, Berkay, çalmayla alakalı bir sıkıntı yok ama vokalle alakalı bir sıkıntı var. Yani bastığın akorlarla söylediğin e, vokal, yani söylediğin ton tutmuyor. E, Buna biraz daha çalışman gerek.
İnsan olamıyorum, olsam eğlenemiyorum. Ben hatalarımla bensem benden iğreniyorum.
Evet, baş parmak buradan çıkmayacak. <laughs> Arkadaşlar bu çok önemli. Akor basarken baş parmağınız klavyenin arkasında olması lazım. Çoğu arkadaşımız buna dikkat etmiyor ama bu benim için gerçekten önemli. Evet, devam edelim.
Hayat bana çok fazla şans vermişti, vermişti. Her hatam mı benden bağımsız gelişti, gelişti.
Baş parmak.
Kötü başlayan yazlar, içimde sonsuz savaşlar. Bir sürü para verip de hiç içmediğim ilaçlar. Kötü başlayan.
Evet. Berkay, çalmayla ilgili bir problem yok. Dediğim gibi vokal kısmını biraz daha çalışman gerekiyor. Evet, sonraki arkadaşımıza geçelim. Buse Palabaş.
Yıllar geçse de üstünden, bu kalp seni unutur mu? Kader gibi
Evet Buse, arpej tekniğin çok güzel. Ee, aferin sana. Gayet güzel çalıyorsun. Devam edelim.
istemeden, bu kalp seni unutur mu? Bir hasretlik yüzün vardı, içimde bir hüzün vardı.
Evet, parçayı güzel başladın yani vokal olarak. Sonradan böyle e, kaymalar oldu. Yani şu an devam ediyor bu kayma.
Söyleyecek sözüm vardı.
Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu?
Anlamı yok tüm sözlerin, sensiz geçen gecelerin.
Şu an tutturdun tonu.
Yaşanacak senelerin, bu kalp seni unutur mu? Bambaşka bir halin vardı.
İşte o çıkışlarda bir problem oluyor. Onu düzeltmen gerek. Evet. Geçiyorum arkadaşlar hemen. Dilara Yılmaz.
Bak neler oldu, zor zamanlar bizi buldu.
Bir saniye. Kapoyu biraz eğri takmışsın Dilara. Bunu düz takman gerek. Tellerde cızırtı olabilir. Devam edelim. Bir saniye. Baş parmak yine yukarıda ya. Ya niye bu, bu şekilde çalıyor öğrenciler anlamıyorum. Şu baş parmaklar arkadaşlar sap kısmının tam arkasında olması lazım. Yani yukarıdan çıktığı zaman böyle bağlama çalıyormuş gibi gözüküyor dışarıdan. Buna dikkat edelim.
Sormadı aşk, yaralarımıza vurdu. Sence İlk adımı hangimiz attı? Her yer toz dumandı, zaman yazardı. Kandırdık kendimizi, zaten olmazdı. Belki oyundu ama canımız yandı. Bir an dayanamam bu dünyaya, yaranamam. Gitme sonum olur
Evet, Tan Taşçı'nın Yalan parçası e, güzel bir cover olmuş ama gitme sonum olur o kısmı tam olmamış Dilara.
diyen dilin, kalbin yalan, vedan yalan. Bana aşktan söz etme ne olur. Senin sevdan dünyan yalan.
Evet, gayet güzel. Vokalde bir sıkıntı yok. Evet, Ediz Köse sıradaki öğrencimiz.
Aşktan yana şansım yok. Ağlıyorum derdim çok. Aşktan yana şansım yok.
Evet, az önce çok küçük bir metronom sıkıntısı oldu ama olabilir. Yaşına göre normal şeyler bunlar.
Ağlıyorum derdim çok. Aşkımı kaybetmişim. Sordum sordum bulan yok. Aşkımı kaybetmişim. Sordum sordum bulan yok. Dün gece çok ağladım. Aradım bulamadım.
Bulamadım. Evet, e, fa majör akoru gayet güzel, bareleri güzel yapıyorsun ama e, tırnakların biraz kısa olduğu için böyle tok bir ses geliyor Ediz. Tırnaklarını biraz uzatman gerekiyor. Tekrar buradan söyleyeyim.
Kör olası çöpçüler aşkımı süpürmüşler. Dün gece çok ağladım. Aradım bulamadım. Kör olası çöpçüler aşkımı süpürmüşler.
Evet, gayet güzel Ediz. Başarılarının devamını dilerim. Sıradaki arkadaşımız Gizem Sevinç.
Uçurum uçurum gözlerine baktım sensin.
Sesi biraz kısalım.
Mangalarca boynuma taktığım sensin. Dağ gölleri gibi gibi hasret çektim.
Evet, tekniğini göremiyorum şu an Gizem. Yani sol elin ve sağ elini göremiyorum. Ama ses gayet güzel. Aferin.
Her gece uyku diye yattım sensin.
Evet, burada fa majör akorunda biraz zorlandın galiba. Devam edelim.
Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım, kavurur ateşim seni de beni de belalım.
Evet, burada ritimde çok küçük bir aksama oldu. Ritmi değiştirdiğin için.
Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım, kavurur ateşin seni de beni de belalım. Ah, belalım.
Evet, genel olarak güzel. Ee, ses gayet muhteşem. Aferin. Tebrik ediyorum buradan. Evet, sıradaki arkadaşımız İlker Ak.
Elimde bir tek gururum, içimde biten umudum. Teselliler yetmez bana.
Evet, nameler süper. Nameleri çok beğendim. Teknik olarak da bir sıkıntı yok. Gayet güzel.
İnanmam kim bile bile yok sayar tüm hatalarını. Ben saydım göz göre göre gittiğin o kör kuyuları. Sana anlattım bir bilene sor, gözyaşı biter mi bir gün, akar bir gün dinmez mi?
Harcadığım bir ömür sana yetmez mi?
Harcadığın bir ömür sana yetmez.
Evet İlker, gayet güzel. Tebrikler, başarılarının devamını dilerim. Sıradaki arkadaşımız Mehmet Can.
Gel be gökyüzüm, kıyıya vurdu aşklarım. Ya beni öldür ya anla, nefesim ol günahı boynuma. Gel be gökyüzüm,
Evet, gayet güzel Mehmetcan. Ee, vokalde sıkıntı yok. Ee, ritimde de bir sıkıntı yok. Akorları şu an göremiyorum ama onda da bir sıkıntı ol- olduğunu düşünmüyorum.
kıyıya vurdu Aşklarım ya beni öldür ya anla, nefesim ol günahı boynuma.
Evet, gayet güzel. Başarılarının devamını diliyorum buradan Mehmetcan. Sıradaki arkadaşımız Meltem Yüzügüldük.
İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel. Bu gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel. Siyahını bırak da gel, derdi yeter.
Evet, vokal muhteşem. Gitarda da bir sıkıntı görmüyorum. Şu an sağ el ve sol elini göremediğim için yorum yapamıyorum teknik hakkında. Ses gayet güzel.
Aşka zulmedip küsmesen yeter. Şafağım kararır, daralır geceler. Yerine hiç beni koyup sarhoş oldun mu sen? Kaderine boyun eğip dünle küstün mü sen? Yüreğime cayır cayır kor çile saçıp göz göre göre korku saklayıp boğazımı gömür gitti.
İlerletiyorum.
Ol, gittiğin yerde mutlu ol ya da gel kalbimde.
Evet, gayet güzel Meltem. Başarılarının devamını diliyorum ve videoların devamını da bekliyorum. Sıradaki ve son arkadaşımız Yiğit Ali. Küçük bir arkadaşımız.
Kendimi esir aldım. Çalmadı yine. Telefon var, alışırım sanmıştım.
Evet, çalma ile söyleme arasında bir e, senkronizasyon sıkıntısı var. Yani tam uyumlu değil. Onun dışında fena değil. Sağ elin e, güzel, sol elin de aynı şekilde. Akorlarda da pek problem göremiyorum. Ama böyle tam hakim olamadığın için gitara e, bu sorunlar zamanla hallolacaktır.
Yüreğimde sancım var. Gel etme nazlı güneş.
Biraz da böyle tempo sıkıntısı var. Çok acele ediyorsun Yiğit Ali. Ee, biraz daha böyle sakin ve tempoyu düşürerek çalmanı tavsiye ederim.
Sensin gönlüm eş. Beni biraz anlasana.
Ölürüm aşkına yar. Ölürüm diyar diyar.
Evet, gayet güzel. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlerden gelen e, serisinin ilk videosunu izledik. Arkadaşlarımızı dinledik. Hepsi gayet e, güzel çalıyor ve güzel söylüyor. Hepsini buradan tebrik ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum. Yaptığım yorumları sakın yanlış anlamayın. Bunlar kötü yorumlar değil. Sizin daha iyi olmanız açısından e, öneri diyelim. Hatta yorum da demeyelim biz buna. Bu arada kanalıma abone olmayan izleyicimiz varsa hemen sağ alt köşeden abone ol butonuna basıp bildirim zilini açmayı unutmasın. Desteklerinizi bekliyorum. Görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.